Evet sevgili izleyiciler, Antalya ekonomisini tutmaya devam ediyoruz. Şu an Aksu bölgesinde Ant Zeytincilik'teyiz. Muhammed Ali Bey ile birlikteyiz. Ve zeytin sezonunun hala devam ettiğini görüyoruz. Zeytinler sıkılıyor ve Muhammed Ali Bey'den zeytinle alakalı son durumu almak istiyoruz. Evet Muhammed Bey, nasıl gidiyor işler, nasıl?
Çok şükür sezonumuz bu yıl iyiydi. Kalite olarak, asit durum olarak iyi ama biraz verim şeyi var, kıtlığı var bu yıl. O da yazdaki yağışların eksik olmasından dolayı. Ama yine de çok şükür güzel bu yıl.
Evet, malumunuz biliyorsunuz zeytinimiz birçok bölgede çıkıyor yurdumuzun ama Antalya yöresine ait zeytinimiz yağın kalitesi nasıl?
Evet. Genel olarak tabii ki her yörenin kendine özgü bir zeytin yapısı var. Bizimkiler de güzel, en azından ilaçsız yetişiyor diyelim. Yani burada çoğunlukla bahçe kültürü olmadığı için, az olduğu için de vatandaş bunu ilaçlamıyor genel olarak.
Evet. Peki müstahsilimiz bilinçli mi efendim? Malumunuz zeytin dalından indikten sonra hemen sıkıma geliyor mu yoksa bekletiyorlar mı? Burada neler söyleyeceksiniz köylüye?
Şimdi bu bilinç yavaş yavaş gelişmekte. Tabii ki bekletenler oluyor. Onları biz kabul etmiyoruz. Yani dalından geldiği olanları kabul ediyoruz. Çünkü o bizim diğer müşterilerimize hakkı geçiyor. Yani kötü zeytini sıkmıyoruz, işlemiyoruz biz.
Evet.
Başka işleyenler varsa onu da bilemiyoruz.
Evet, malumunuz ekonomik bir daralmadan söz konusu oldu.
Evet.
Euro'nun, doların çıkması piyasaya nasıl etki yaptı? Sizlere de etkilendiniz mi?
Bizdeki etkilerimiz borçlarımızdan dolayı etkilendik. Ama yapacak bir şey yok.
Ha, fiyat politikası nasıl?
Yani bu şekilde çok
Yağ fiyatları nasıl bu sezon?
Yağ fiyatları bu yıl iyi genel olarak.
Kaçtan gidiyor mesela?
Mesela litresi vatandaş şöyle diyelim 40, 45, 50 kalitesine göre değişiyor.
Öyle mi?
Evet. Kaliteye göre.
Evet, maalesef pazarlarda da köşe başlarında da zaman zaman görüyoruz. 30 liraya 35 liraya yağ satılıyor.
Evet.
Ama yerinde biz bu fiyatı 45-40 liradan çıkışını görüyoruz. Nasıl kurtarıyor bunlar?
Yani şöyle diyelim sizi, 1 litre yağ elde edebilmek için köylünün buraya malını getirdiği zaman en az bunun 20-25 TL'si gidiyor. İşçilik olarak düşünürsek, nakliyesini bize verdiğinde düşünürsek. Bu şekildeyken 30 liraya kimse yağ satamaz yani. 30 liralık bir yağ olamaz yani. Zeytinyağı olamaz. Başka şeyler olabilir.
Evet. Akla başka şeyler de geliyor. Dediğiniz gibi gıda olunca insan düşünüyor, soru işaretleri oluyor.
Tabii ki muhakkak, muhakkak. Tabii ki. Tabii ki.
Bu anlamda siz iyi bir kaliteli yağ nasıl anlaşılır hocam siz işin erbabı olarak?
Onu biz bile bilemeyiz yani şey olarak.
Öyle mi?
Tabii bir ölçüsü yok. Ha belki belirli testleri var ama o da büyük laboratuvarlarda gerekli. Onu tespit edebilmek için. Biz sadece asit durumuna bakabiliriz. Ancak onu bilebiliyoruz. Şimdi biz ücret mukabili çalışıyoruz. Ama yağını satmak isteyen olursa biz onları alıyoruz. İsteyen müşterilerimize de veriyoruz. Yani Antalya çok zeytincilikte bulunduğumuz bölge olarak yani bahçe kültürü çok olmadığı için bir de vatandaş 100 kilo yağısı varsa bunun 50 kilosunu kendi satabiliyor. Kendi ihtiyacını ayırdıktan sonra satabiliyor yani. Ondan dolayı fazla bize vermezler şey olarak. Biz dışarıdan zeytin getirip işleyerek, yani bu yıl yapamadık onu ama geçen yıllarda yaptık. Ancak öyle.